Merhaba, ben Özden, Çocuk ve Ergen psikiyatristiyim. Bugün sizinle birlikte dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu nasıl oluşuyor, neden ortaya çıkıyor onu biraz konuşmak istiyorum. Aslına bakacak olursanız dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ile ilgili tanı koyduğumuz çocukların, gençlerin aileleri merak ediyorlar. Hani biz bir şey mi yaptık, ne oldu, neden bizim çocuğumuza dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu var? Bizim yaptığımız bir hatadan mı kaynaklanıyor yoksa başka bir şey mi buna yol açıyor diye soruyorlar. Ben de o yüzden bunu açıklık getirmek, birazcık hani bilimsel veriler ne diyor, birlikte konuşalım istedim. Aslına bakacak olursanız dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ile ilgili yapılan çalışmaların çok büyük bir çoğunluğunun bize söylediği şey ortaya çıkarıcı temel etkenin genetik özellikleri oldu. Bu genetik özellikler aslında hani tek bir genle aktarılan özellikler değil. Birden çok genin birbiriyle etkileşimiyle ortaya çıkan bir zorluk gibi gözüküyor. Ama yine yapılan çalışmaların bize söylediği yalnızca genetik etkenlerle bozukluğun hepsini açıklayamıyoruz. Peki çevresel olarak neler yol açabiliyor buna? Bu konuda yapılan çalışmalar çevresel faktörleri, doğum öncesinde olan faktörler ve doğum sonrasında ortaya çıkabilecek risk etkenleri, faktörler olarak sınıflandırmış. Doğum öncesinde ortaya çıkabilecek faktörler neler olabilir? Anne karnındayken annenin kurşuna maruziyeti, yani kurşun içeren bir takım maddelerle karşılaşması. Çok tekrarlayıcı olarak yapılan çalışmalarda ortaya çıkmasını riski arttıran etkenlerden birisi gibi gözüküyor. Bunun dışında başka neler olabilir? Mesela annenin hamileliği sırasında geçirmiş olduğu bazı enfeksiyonların da tetikleyici faktör olabileceği düşünülmekte. Ama tek başına bunu kanıtlayacak daha henüz çok fazla verimiz yok. Bir diğer risk etkeni olarak söylenen şeylerden bir tanesi de civaya maruziyet. Civa aslında hani bakacak olursanız bizim nasıl böyle sıkça karşılaştığımız bir element değil. Ama buna maruz kalan kişilere baktıklarında, çocuklarında hamileliği sırasında buna maruz kalan kişilere baktıklarında çocuklarında dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gelişme riskinin buna maruz kalmayanlara göre daha fazla olduğu bulunmuş.
Başka hangi faktör diye soracak olursanız yine hamilelik sırasında pestisit dediğimiz, belki de en çok karşılaştığımız şeylerden birisi de bu diye araya girmek istiyorum. Pestisit dediğimiz tarım ilaçlarına maruz kalan yiyecekleri tüketmek. Bu da dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun doğan çocukta ortaya çıkmasıyla ilgili riski arttıran etkenler arasında. Doğum sırasında neler olabilir diye bakılmış. Doğum travmalarının uzamış doğumunda bir risk etkeni olabileceği ile ilgili çalışmalar var ama bir risk etkeni olmadığını da gösteren çalışmalar var. O yüzden bununla ilgili çok net bir şey söyleyemiyoruz bilimsel olarak şu anda. Ama düşük doğum ağırlığına sahip olan çocuklarda dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun daha sık ortaya çıktığı bilinen bilimsel bir gerçek artık. Düşük doğum ağırlığı deyince düşük doğum ağırlığına yol açan çok önemli etkenlerden bir tanesi de annenin hamilelik sırasında sigara içimi. Hamilelik öncesinde de, hamilelik sırasında da, hamilelik sonrasında da sigara içimi ve sigaraya maruziyet çocuklarda dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu riskini arttıran etkenlerden birisi gibi gözükmekte. Alkol de benzer etki yapıyor. Elbette hamilelik sırasında ve emzirme sırasında alkol tüketiminin de özellikle yoğun alkol içimi olduğunda, yoğun alkol içimi olarak da günde 4 kadeh şarap tüketmek gibi ya da daha ağır alkol içeren içkilerde 2 kadeh tüketmek gibi fazla miktarda eğer bunu hamileliğin sırasında ya da emzirme sırasında tüketecek olursanız yine çocuğunuzda dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu riskini arttırmış bir davranış yapıyorsunuz demektir. Sigara ile ilgili eklemek istediğim bir şey daha var değil mi? Hani anne hamilelikte sigara içmedi ya da öncesinde de sigara içmiyordu. Ama baba sigara içiyor ve çocuk o ortama maruz kalıyor. Sigara içilen sigara dumanına maruz kalıyor. Bu da risk etkeni olarak düşünülüyor. O yüzden hani artık biliyorum çok dikkat ediyorsunuz. Hani evde çocuğunuzun yanında siz kendiniz içseniz bile bu alışkanlığı bırakamasanız bile içmemeye çalışıyorsunuz. O yüzden çok doğru bir şey yapıyorsunuz diye düşünüyorum ben bu konuda. Buna devam etmek gerekiyor. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu açısından risk etkenlerini arttırmamak adına.
Şimdi doğum sonrasında ortaya çıkan başka risk etkenleri var mı? Mesela çok sorulan sorulardan bir tanesi de ben çocuğuma şekerli gıdaları verecek olursam eğer dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu riskini arttırır mıyım? Yapılan çalışmalar bunun arttırmadığını gösteriyor. Özellikle bunu da söylemek istiyorum. Çünkü hani ben çocuğa çok sıkı bir diyet uygulatmak, hiç şeker vermemek gibi şeyler eğer çocuğun sağlığı açısından gerekliyse yapın elbette bunu. Ama dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu riski açısından bakıyorsanız buna dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu riskini arttıran bir şey değil bu. Bir de başka hani arttırıcı etkenler arasında ne olabilir diye düşündüğümüzde kafa travmalarının da dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu riskini arttırıcı bir etken olabileceğiyle ilgili çalışmalar var. Çok yüksek bir risk midir? Henüz bilmiyoruz ama arttırıcı bir etken olabilir diye biliyoruz. Çocuğunuzun çeşitli yaşlarda menenjit gibi ağır bazı bilişsel süreçleri etkileyebilecek hastalıkları geçirmesi de ileride dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu riskini arttırıcı etkenler arasında belirtilmekte. Peki çocuğum çok fazla televizyon seyrederse, işte elinde bir takım telefon gibi şeylerle çok vakit geçirirse dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu riski artar mı? Tam olarak bununla ilgili yapılan çalışmalara da bilmiyoruz bunun yanıtını. Dikkatle ilgili olan süreçlerde olumsuz etkileri var. Çok fazla televizyonla ya da bilgisayarla ya da cep telefonuyla vakit geçirmenin. Ancak kanıtlanmış olan genetik yatkınlığı dışarıya da tuttuğumuzda kanıtlanmış olan bir risk etkeni gibi şu anda gözükmüyor. Fakat biliyoruz ki bilgisayar bağımlılığı gibi başka durumlar açısından bu tarzda davranışlar oldukça riskli. Ama dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu özelinde baktığımızda belirgin bir risk etkeni olarak gözükmüyor şu anda. Peki biz bu risk etkenlerine şöyle bir baktık. İşte neler var bunlar arasında? Kurşuna maruziyet dedik, civaya maruziyet dedik, bir takım pestisitlere maruziyet, tarım ilaçlarına maruziyet dedik. Kafa travmaları olabilir, menenjit gibi geçirilmiş bir takım sorunlar olabilir, alkol alımı, sigara alımı olabilir dedik. Peki başka etkili olan şu anda bildiğimiz bir şey var mı? Şu anda bilgilerimiz dahilinde olan bunlar dışında çok fazla faktör yok.
Ancak genetik yatkınlığı olan bireylerde dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğuyla ilgili zorluğun ortaya çıkışını tetikleyen bazı etkenler üzerinde durulmakta. Yani bunlar yatkınlığı olan kişilerde riski arttıran etkenler olarak söyleyebileceğimiz şeyler. Bunlar neler? Yapılandırılmış bir çevrenin olmaması, uygun şekilde kuralların konulmadığı ailelerde büyümüş olmak ya da kendisiyle ilgili hareket alanı sağlanmayacak çok katı kurallara bağlı olarak yetiştirilmek gibi sorunlar dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğuna yatkınlığı olan bireylerde bunları tetikleyici faktörler arasında sayılabiliyor. Bugünlük de bu kadar. Lütfen görüşlerinizi ve önerilerinizi yazmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.